Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı işgal girişiminin üzerinden bir yıl geçti. Savaşta çözümsüzlük sürüyor. Rusya bu savaşı kaybetmek istemiyor. Karşısında ise Batı ve Amerika Birleşik Devletleri var. İnanılmaz bir silah desteği akıyor Ukrayna'ya. Ciddi bir bütçe var. Hatta Amerika'nın açıkladığı milyon dolarlık silah yardım paketlerine zaman zaman Amerikan halkı tepki gösteriyor. Elbette Putin kararlılıkla sürdürdüğü savaşta Batı'ya sadece enerji alanında ambargolar koymadı. Buça'da yaşanan katliam iddialarına ilişkin dünya kamuoyu tepki çekmişti. Ancak Rusya elleri arkadan bağlı şekilde ölen bu insanların görüntülerinin tamamen algı yönetmek için Batı'nın iftiraları olduğunu söylemiş ve konuyu kapatmıştı. Putin savaşla ilgili dezenformasyonla mücadele için adımlar attı. Dezenformasyon yaptığı tespit edilen kuruluşlara da hapis cezası verilmesini öngören yasayı geçtiğimiz Mart ayında imzalamıştı. Putin bunlarla sınırlı kalmadı. Batı'nın medya kuruluşlarının da üzerini tek tek çizdi. B B C, C N N, Bloomberg gibi önde gelen batılı medya kuruluşlarının ülkedeki faaliyetlerini askıya aldı. Peki savaşın Rusya tarafından yansıtılan sesi Rus halkına başka nasıl duyurulabilir? Finlandiya basını bu sansürlerden kaçmak için akla hayale gelmeyen bir yönteme başvurdu. Ülkenin önde gelen gazetelerinden Helsingin Sanoma bir oyun üzerinden kurgulanan savaş senaryosuyla Ukrayna'da neler olduğunu açık açık anlatıyor. Nasıl mı? Biraz daha detaya inelim. Dünyada milyonlarca oyuncusu olan Counter Strike oyununda Rusça savaş anlamına gelen Voyna kelimesine göndermekte bulunarak Devoyna adlı bir harita tasarladı. Harita oyundaki gizli bir odaya yerleştirildi. Kırmızı odaya bir de savaşla ilgili yazılar ve fotoğraflar eklendi. Oyunda Ukrayna'nın Rusya'yı nasıl işgal ettiği hakkında bilgiler ve çarpıcı dokümanlar yer alıyor. Counter Strike oyunu Türkiye'de de büyük bir kitleye sahip ve Rusya'daki gençler arasında da oldukça popüler. Gazete bu sayede Rus propagandasının da önüne geçebileceğini düşünüyor. Bilgiler sadece böyle aktarılmıyor. Oyuncular oyunda bir radyo yayınıyla da karşılaşıyor. Bu radyo yayınında savaşta öldürülen yaklaşık yetmiş bin Rus askerinin sayısı verilirken savaş hakkında daha pek çok bilgi veriliyor.
Убивают детей и разлучают семьи.
Gazetenin genel yayın yönetmeni bu oyunla Rusya'daki gençlerin Ukrayna'da neler olup bittiğini birkaç saniye dahi düşünse buna değer olduğunu söyledi. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.